Evet sevgili kardeşlerim. Soruda bir isim görürsek Ali, Veli, biz soruda Ali gördük, Yeşim gördük. Ne yapacağız sevgili arkadaşlarım? Aklımıza ne kalacak? Standart, standart puanlar gelecek. Yani Z ve T puanı gelecek. Neydi Z ve T puanı? ÖSYM çok sever. Benim puanımdan ortalamayı çıkarıyordum, sapmaya bölüyordum. Peki on Z artı elli neydi? on Z artı elli neyi veriyordu sevgili arkadaşlarım? T puanını veriyordu. Peki Z puanı büyük olan, mesela Z puanı üç olan mı daha başarılıydı? Z puanı iki olan mı daha başarılıydı? Z puanı üç olan iki olana göre daha başarılı idi. Doğru mu? ÖSYM çok sever. Z puanı büyük olan daha başarılı sevgili arkadaşlarım. Z ve T'yi arada lütfen yazın. Bugün de güzel şeyler öğreneceğiz Allah'ın izniyle. Hazır mıyız? Z arttıkça T de artıyor muydu? Z ile T arasında nasıl ilişki vardı sevgili arkadaşlarım? Hatta iki bin yirmi üç K P S S sorusu. Pozitif korelasyon vardı. Zaten T'nin on Z artı elli olduğunu bilen bir kişi çok rahat soruyu yorumlayabilir. Z puanı ne zaman sıfır çıkar? Z puanı ne zaman sıfır çıkar? Z puanı ne zaman sıfır çıkar? Z puanı formülüne benden, benden bir tabloda bir isim varsa dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Aklımıza Z gelecekti. Z kokuyordu değil mi? Ali dedi, Yeşim dedi. Benden aritmetik ortalamayı çıkarıyorduk. Sapmaya bölüyorduk. Zaten bunları da veriyordu. Peki benim puanım ortalamaya aynı olursa, mesela ben kırk aldım, ortalama da kırk. O zaman ne olur Z puanı? sıfır olur. Peki geçen öğrettiğim şey hoşunuza gitti mi? Geçen öğrettiğim şey hoşunuza gitti mi? Z doğrusu. Z doğrusu. Soruları pratik yapmak için Z doğrusu yapacak mıydık? Şurayı arkadaşlar, bu sayıları biz bulmuyoruz ha. Bunu sayı doğrusu gibi düşünün. Rastgele veriyoruz. Şöyle eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde. Bu size çok soru yaptırır. Çok. Peki Z puanı iki olan, Z puanı iki olan Ali'nin puanı, Z puanı iki olan Ali'nin puanı kaç olsun? Z puanı Ali'nin atıyorum kırk sekiz olsun. T'yi sormuyorum arkadaşlar. T'yi sormuyorum. Bu sadece Z. Ali'nin puanı kırk sekiz olsun. Z puanı bir olan Yeşim'in puanı da Yeşim'in puanı da kırk iki olsun. Peki Z puanı eksi bir buçuk olan, Z puanı eksi bir buçuk olan, Z puanı eksi bir buçuk olan kimin diyelim? Ökkeş'in. Benim çok sevdiğim, çok değerli bir kardeşimdir. Ökkeş'in puanı kaçtır dese. Ne yaparsınız?
Ben bunu size geçen de öğretmiştim. Arkadaşlar kırk sekiz kırk iki. kırk sekiz kırk iki. Kaç puan oynuyor? bir Z'de kaç puan oynamış? altı. Herkes bunu çok rahat görebiliyor değil mi? altı. O zaman her puan birimde altı. Mesela Z puanı sıfır olana kaça denk gelir? altı çıkarın. otuz altı. Peki Z yine altı, yine altı. Z puanı eksi bir. Şurası kaça denk gelir? otuza. Şurası Z puanı eksik olan şuraya kaça denk gelir? yirmi dörde. Bakın böyle gidiyor. Hatta şurası da on sekize denk gelir. Doğru mu? Peki ben nereyi sordum? Şurayı sordum. Yani yirmi dört ile otuzun arasını sordum. Cevabımız kaç? yirmi yedi. Arkadaşlar biz bunu yapmaz mıyız ya? Yaparız hocam deyin. Öttürürüz hocam deyin. Söz verin bana. Bunu yapacağız değil mi? İçim rahat etsin mi inşallah sınav anında? Peki T puanını da yazabilir miyiz üstüne? T puanı on Z artı elli idi ya. Z'si sıfır olanın. Hadi bir de şuraya T yazsak mesela. T'leri yerleştirsek. Şuraya kaçı yerleştirecektik? on Z artı elli. Zaten Z sıfır olursa on kere sıfır sıfır elli daha elli. Yani T'si şurası elli oluyor değil mi? Z'si sıfır olanın T'si elli oluyor. Peki Z'si bir olanın T'si kaç olur? Şurası Z'si bir olanın T'si kaç olur? altmış. Onar onar gidiyor artık değil mi? Şurası kaça denk gelir eksi bir? Burası onar onar artarak gidecek. Şurası da onar onar azalarak gidecek. Şu otursun sevgili arkadaşlarım, şu otursun. Mesela ÖSYM amcam size dese ki Z puanı eksi bir olanın T'si kaçtır? Z puanı eksi bir olanın T'si kaçtır dediğinde sıfır ise elli, e, bir on düşür kırk. ÖSYM amca bu kadar basit. Peki ÖSYM'nin